Muhterem kardeşlerimiz, Abese suresinden okundu. Burada Cenab-ı Hak bir zelleyle başlıyor. Zelle peygamberlerin işlediği gayri iradi bir hata. Fakat diğer bir ayette de onlar hevasından söylemez, hevasından konuşmaz buyuruluyor. Ve bu gayri iradi hatayı Cenab-ı Hak yaptırıyor ki la yemut, hatasız yalnız Cenab-ı Hak. Bunun da sebeplere bu zelle vesilesiyle bir hüküm zahir olacak. Peygamber de olsa bir aziyet içinde olması. Bazen insanlar müstesna kullarını tabbüte kadar gidiyor. Hazreti İsa Aleyhisselam'da olduğu gibi. Bunun önlenmesi. Ve bunun yanında da birçok hikmetleri var. Çünkü la yuhti, hatasız yalnız Cenab-ı Hak. Ve bu peygamberlerde olan zelleler de Adem Aleyhisselam'dan başlayarak Efendimiz'e kadar bizlere ikaz. Burada Efendimiz Kureyş'in büyükleri var, kabile reisleri var. Arkasında büyük kitleler olan kişiler var. Tabi bunlar zorba ve bunlar muannit, putperestlikte ısrarlı. Bunları Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hidayete davet ediyor. O sırada ama gözleri ama olan İbn Mektum Hazretleri geliyor. Efendimiz onları ikaz ederken, irşad ederken o mütekebbirleri, cebbarları araya giriyor. Efendimiz de hafif böyle yüzünü bir ekşitir gibi oluyor. Yani şimdi ben bir irşad sırasındayım. Yani biraz beklesen sonra şey yapsan gibi. Orada Cenab-ı Hakk'ın bir ikazı geliyor. Cenab-ı Hak bize büyük nimet insan olarak halk etti. Bizim bu kendi irademizin dışındaydı. Külli iradenin bir tezahürü. 124 bin küsür peygamberin en yücesini bizi ümmet kıldı.
İnsanı çok seviyor. Salih kullarını çok seviyor. Onlara cennet hazırlandı. Adem Aleyhisselam'a melekleri Adem Aleyhisselam secde ettirdi. Fakat Efendimiz'e de çok çok müstesna. Ayet-i kerimede Allah ve melekler salat eder buyuruyor. Yani Allah sallallahu aleyhi ve sellem devam bir tekrim halinde Efendimiz. En çok sevdiği peygamber, en çok yarattığı, yaratıp da sevdiği peygamber Efendimiz. Bu da bize büyük bir lütuf. Onu ümmet kıldı. Onun vasıflarını bildiriyor. Rauf ve Rahim. Sizin sıkıntıya düşmeniz çok üzer buyuruyor. Bize çok büyük bir müjde. Efendimiz buyuruyor, ben İsrafil'in suru üfürünceye kadar ümmeti ümmeti diyeceğim buyuruyor. Kur'an-ı Kerim ayrı bir lütuf bize, en yüce kitap ve kıyamete kadar da mucizesini devam ettirecek. En alt kademeden en üst kademeye kadar olan bütün gelen insanlar, bütün meslek erbapları, bütün problemlerini Allah Resulü 23 senelik nebevi hayatında çözer. Kur'an'ın tatbikatıdır sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin hayatı. Bizim çok büyük bir lütuf. Yani böyle bir lütfa ahir zaman ümmeti olmak hasebiyle Cenab-ı Hak bizi böyle bir lütfa mazhar kıldı. Fakat bu lütfun da Cenab-ı Hak bizden bedelini istiyor. Kişi sevdiğiyle beraberdir buyuruyor. Ne kadar biz bu imtihan aleminde sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizle berabersek, hayatımızın her safhasında onu unutmuyorsak, İnşallah kıyamet günü onunla beraber olacağız. Okunan ayet-i kerimeler de Cenab-ı Hak, peygamber amanın kendisine gelmesinden ötürü yüzünü ekşitti ve geri döndü. Resulüm onun halini sana kim bildirdi? Belki o temizlenecek yahut öğüt alacak ve öğüt ona fayda verecekti. Ama müstahni olana gelince, yani o ekabirlere gelince, sen onlara yöneliyordun, ilgileniyordun. Onun temizlenmesinden sana ne? Bu ayetler hepimiz Hakk'a davetle şart. Cenab-ı Hak bizlerin emri bil maruf ve nehy anil münkerde olmamızı arzu ediyor. Bu ailemizden başlayarak çevre çevre bu emri bil maruf ve nehy anil münker olacak bir vasfa kavuşmamızı Cenab-ı Hak istiyor. Tabi bu kalbi terakkiyle olmuş oluyor. Bu hakka davet hususunda da demek ki bir ikaz var burada. İştiyakla gelene daha fazla ehemmiyet vereceğiz. İştiyakla gelene.
Hikmet ve güzel öğütlere rağmen kas katı durup hidayetten uzakta duranların da onların peşinde koşmayacağız. Yani İslam'ın vakarını da koruyacağız orada. Baktık muannit çok, küfürde ısrarlı. Bunun üzerinde de orada İslam'ın şahsiyetini muhafaza edeceğiz, İslam vakarına. Onda da fazla alaka olmayacağız. İlk defa bize gelenle hidayet bekleyenlerle alakadar olacağız. Ondan sonra Cenab-ı Hak, hayır, muhakkak bu ayetler bir öğüttür. Kur'an-ı Kerim'in talimatlarını Cenab-ı Hak bildiriyor. Yani hayır diye, yani bundan sonra böyle hatalar yapma. Bu Efendimizin şahsına bizlere hitap bu. Yani bir makam sahibi, mevki sahibi, imkan sahibiyle fazla alakadar olup garip insana onu ikinci plana koyma. Yani hayır da tefsirde Şevkani bu şekilde bir ifadede bulunuyor. Yani ölçüleri, beşeri münasebetleri düzgün tespit etmemiz arzu ediliyor. Ondan sonra Cenab-ı Hak femen şâ'e zekere buyuruyor. Dileyen kimse ondan öğüt alır. Ve Kur'an-ı Kerim bize çok mühim bir öğüt ve bu Kur'an-ı Kerim'den dileyen öğüt alır buyuruyor. Bir hidayet rehberi. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'in ehemmiyetine, hayır şüphesiz bunlar ayeti değerli ve güvenilir katiplerin elleri yazılıp tertemiz kılınmış, yüce makamlara kaldırılmış, mukaddes sayfelerde yazılı bir öğüttür. Dileyen ondan, Kur'an'dan öğüt alır. Burada iradeyi bize bildiriyor. Cenab-ı Hak dileyen öğüt alır buyuruyor. Yani ne kadar bir manevi heyecanımız var. İkaz, zahirini okuduğumuz ayetler bizi ne kadar bir derinliğe götürüyor. İşte burada sahabi bir ayet indiği zaman biz gökten sofra indi zannederdik. Toplanırdık. O ayet üzerinde müzakerede bulunurduk. Acaba Rabbimizin muradı nedir bu ayette? Biz ona göre istikametlenelim. Allah rızasını tahsil edelim.